Merhaba, Doktor Çetin Vural. Parotis bezi tümörlerinin ameliyatından, tedavisinden söz etmek istiyorum. Bir kez bizler tarafından, kulak burun boğaz hekimleri tarafından teşhis edildiğinde genellikle tek tedavi, hemen her zaman tedavisi cerrahi, yani ameliyatla tümörün çıkartılması. Bu tümör iyi huylu da olsa böyle, kötü huylu da olsa böyle. Eğer tümör iyi huyluysa genellikle ameliyatla çıkartılması kesin tedavi oluyor. Başka tedavi yöntemlerine ihtiyaç duyulmuyor. Ama eğer tümör kötü huyluysa o zaman kimi zaman başka tedavi yöntemlerine, ilave tedavi yöntemlerine ihtiyaç doğabilmekte. Bu ameliyatların özelliği parotis tükrük bezinin içerisinden geçen önemli bir yapı. Nedir bu önemli yapı? Yüz siniri. Bütün bu ameliyatlar yapılırken bu ameliyatlardaki temel strateji yüz sinirinin korunarak yapılmasıdır. Yüz sinirini korumak için özel yöntemler var bu ameliyatlarda. Bu ameliyatlarda kesi genellikle kulak önünden başlayan ve boyna doğru uzanan küçük, zor fark edilir cilt pirileri içerisine gizlenmiş kesiler olmakta. Ve iyileştiğinde genellikle çok zor fark edilir izle iyileşmekte. Fakat cildin altında 1,5-2 santim kadar derininde hemen şu kulak memesinin önünde yüz siniri var. Ve yüz siniri dallara ayrılarak yüz kaslarına, bizim mimik kaslarımıza uzanıyor. İşte bu sinir bu ameliyatın kilit noktası. Bu ameliyatlar yapılırken bu siniri korumak bu ameliyatların temel felsefesi. Bunu korumak için kimi yüksek teknoloji cihazlar bize yardımcı olabilmekte. Biz buna sinir monitörizasyonu diyoruz ve ameliyatta büyük bir başarıyla, büyük bir rahatlıkla bu teknikleri kullanmak bizim yüz sinirini korumamızı çok daha kolaylaştırmakta.